Sayın seyirciler, Türkiye Basketbol 2. Ligi'nde mücadele eden BEST bugün Kurtdereli Spor Salonu'nda İstanbulspor'la karşılaştı. Maça en skorer oyuncusu Robert Lowry'den yoksun çıkan BEST Balıkesir karşılaşmaya Alp Timuçin Yener, Cem Coşkun, Pervis Pasko, Mehmet Özdoğan ve Yunus Akçay beşlisiyle başladı. Maça iyi bir başlangıç yapan BEST ilk periyodu 13-7 önde tamamladı. İkinci periyotta da üstünlüğünü devam ettiren BEST ilk yarıyı 36-26'lık bir skorla bitirdi. Üçüncü periyot süresi içerisinde de BEST attığı sayılarla aradaki farkı sürdürdü ve dördüncü periyoda 52-42 gibi bir üstünlükle başladı. Son periyotta İstanbulspor özellikle son anlarda bulduğu sayılarla beraberliği sağladı ve maçın normal süresi 67-67 bitti. Uzatmalarda Balıkesir BEST yine üstünlüğü ele geçirdi ve maçı 79-72 kazanarak Balıkesirli basketbol severleri sevindirdi. Balıkesir BEST basketbol takımı önümüzdeki maçını 21 Kasım'da Ankara'da Pi Koleji ile oynayacak.